Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta Karadeniz'in Zümrüt Kolyesi Giresun'dayız. Birçok uygarlığa ev sahipliği yapan bu kent bu nedenle hem çok zengin hem de çok lezzetli bir mutfağa sahip. Kıyı kesimlerde balık ve sebze, iç kesimlerde et ve hamur hakim. Tabii bu arada yaylalarda yapılan birbirinden lezzetli peynirleri, kurutları, pekmezleri, turşuları, tadı dillere destan pestilleri de unutmamak lazım. Bu hafta yine baştan çıkartıcı bir program izleyeceğinizden emin olabilirsiniz. Lezzet Durakları yolculuğumuz kah yağmurlu, kah güneşli bir günde Giresun Kalesi'nden başlıyor.
Sokak başı meyhane, sokak başı meyhane, asmadandır kapısı. Ben gözümü aldırdım, ben gözümü...
Giresun sahilinde Karadeniz'in tek adasının karşısındaki Çerkez Restoran, taze balık yemek ve yöresel yemeklerin tadına bakmak isteyenler için uygun bir adres. Avni Bey, Çerkez misiniz siz?
Hayır, Giresunluyum.
Niye Çerkez adı?
Bu lokantanın olduğu yer çocukluğumuzdan beri, hatta babalarımızın çocukluğundan beri hep Çerkez diye geçer. Biz de restoranı açtığımız zaman 86 senesinde ismini Çerkez Restoran koyduk.
Yani yerin isminden dolayı.
Yerin, evet. Hatta çocukluğumuzda derlerdi ki git adaya gel Çerkez'e. Herhalde buraya kayıklar falan çekilirmiş daha önceleri. Ve güzel oldu, ismini Çerkez vermemiz de güzel oldu yani.
Peki ada dediniz de ada manzaralı. Nedir bu adanın hikayesi?
Vallahi adamız Karadeniz'in tek adası. 40 dönüme yakın bir büyüklüğü var.
Amazonların yaşadığını söylediler. Biliyoruz. Kadın savaşçıların. Hatta orada surlar, gözetleme kuleleri, bir de hapishane dedikleri bir yer var. Güya savaşçılar hapislerini oraya koyarlarmış. İçinde meyve ağaçları mevcuttur. Pazar günleri, tatil günleri Giresun'un genelde tatil yapmak isteyen adaya giderler. Bazen 5-600 kişiye kadar adada tatil yapar.
Piknik yapalım.
Evet, piknik yaparlar.
Piknik adası yani şimdi.
Evet, piknik adası.
Peki etrafına ben balıkçı kayıkları görüyorum. Çok mu balık yapıyor orası?
Şimdi İstavrit'in en güzel tutulduğu yerlerden bir tanesidir. İstavrit, İzmarit. Biraz açığında mezgit. Oranın devamlı, evet, balık yatağıdır.
Balık yatağı yani. Peki dönelim restorana. Kimler müşterileriniz?
Genelde tabii şehirden müşterilerimiz mevcut. Dışarıdan gelenler daha çok rağbet gösteriyor. Biz burayı açtığımızda balık ve yöreselleri Giresunlu'ya da öğrettik, dışarıdan gelenlere de öğrettik. Ta eskilerden Mehmet Efendi restoran vardı. Ondan sonraki restoranlar belirli yemeklerden başkasına hiç önem vermemişler. Fakat biz işte bunu restorancı değildik ama madem ki yaptık en iyisini yapalım dedik. Çok şükür ki en iyisini yaptık. O zamandan bu zamana kadar Türkiye'de hemen hemen her yerde tanındık.
Peki sizin bütün yemekleriniz çok meşhur da bu pazıdan yaptığınız bir mücver var. Karadeniz'in ünlü mücveri.
Evet, evet.
Onu bir anlatır mısınız? Nasıl yapıyorsunuz?
Normal biz pezik deriz.
Bezik, evet.
Pezik deriz, evet. Normal aldığımız peziği güzel yıkadıktan sonra o sap kısmını kesiyoruz. Daha sonra doğradıktan sonra tencereye koyuyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Haşlandıktan sonra onu oradan süzüp bir tabağa bırakıyoruz. Daha sonra yarı haşlanmış pirinçle beraber pirinci karıştırıyoruz. Ayrıca tuzunu, maydanozunu, yeşil soğanın yeşil kısmını onun içine yine doğrayarak koyuyoruz. Daha sonra da 3 yumurta kırıp bunu harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Yağlanmış tavanın üzerine seriyoruz. Biraz bu yüzü, biraz bu yüzü derken nar gibi kızarmış oluyor. Ondan sonra da servise sunuyoruz.
Peki sever mi yöre halkı bunu yemeyi?
Tabii sever, tabii sever. Sevmez mi?
Hem lezzetli hem faydalı.
Tabii hem lezzetli, çok lezzetli, çok lezzetli. Tabii ki Giresun yeşil bir memleket. Her şeyi var. Mesela zamanı gelince tiken ucu, menevcen deriz, melulcen deriz. O bile yenir. Sakarcası meşhurdur. Zamanı gelince mantarı, tavuk mantarı meşhurdur. Turşusu zaten kavurması meşhurdur. Kiraz kuzusu kavurması, o da meşhur. Hep güzel bunlar, hep Giresun'un yemekleri bunlar.
Kıyıda hep sebze ağırlıklı galiba.
Tabii tabii tabii. Bizim köylerimizde genelde ne yer? Pancar çorbası, mısır ekmeği, yanına bir tas ayran, tamam. Hamsi zamanında hamsi oldu mu tamam işte.
Mısır ununda hamsi.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Oh, afiyet olsun.
Tabii.
Karadeniz'in meşhur peziği gerçekten de çok lezzetli. Pancar mücveri klasik kabak mücveri ile yarış edebilir.
Çatak altından çıktık da çıktık voltaya. Çatak altından çıktık da çıktık voltaya. Acemi balıklar aman da.
Giresun'un çıkışında belediye plajının karşısındaki Çağla Pide'de Espiyeli Mehmet Usta DamakÇatlatan cinsten pideler yapıyor. Pide severlerin burası vazgeçemedikleri lezzet durağı. Mehmet Usta, nedir bu işin sırrı?
Hocam bunun sırrı önce hamurundan başlıyor. Hamurunu yoğurmak lazım. Mesela ince uzun, insana dokunmuyor, rahatsız etmiyor.
Peki baktım oklava kullanmıyorsun sen, elinle açıyorsun.
İşte hocam bunun özelliği bu. Oklava kullanırsan bunun bir hiç özelliği olmaz.
Ne olur, suyu mu kaçıyor?
Şimdi şöyle, bu bizim hamurumuz yumuşak.
Eziliyor mu?
Yani bunun üzerine merdane yürüme şansı yok.
Peki bu yağ, pastırma, kavurma hepsi birbirine giriyor. Zararsız mı bunlar?
Burada zararsız ama başka yerde onu bilemem yani.
Peki kaç çeşit pide yapıyorsun?
Mesela kıymalı, peynir, karışık, yağlı, sucuklu, pastırma, kavurmalı, kaşarlı. Dört mevsim dediğimiz yarısı kıyma, yarısı peynir, yarısı karışık. Üzerine kaşar koyuyorsun, sucuk pastırma atıyorsun. Ya daha çok çeşit yaparsın da bu çeşitler burada gidiyor hocam.
Peki fırının bir özelliği var mı?
Hocam fırın odunlu, seyyar olması. Seyyar yani odunlu bildiğimiz istediğin yere götürebiliyorsun. Yani sabit bir taş değil. Mesela diyelim ki başka yerde dükkan açtın, fırını götürme şansın var.
Bu özel bir fırın mı? Sen mi yaptırdın?
Özel fırın. Özel fırın. Trabzon'da bir arkadaş yaptırdım.
Taş fırın mı bu?
Taş fırın, odunlu fırını. Çift gözlü. İstediğin yere götürüyorsun. Tabii tüplü gibi değil bunlar. Bunlar daha randımanlı, daha sağlıklı oluyor yani.
Çevire çevire mi pişiriyorsun?
Çünkü iki defa çeviriyorsun.
Niye o çevirme? Her tarafta ısı aynı değil mi?
Şimdi şöyle oluyor. Şimdi şöyle diyeyim. O tüplerde oluyor birazcık. Bunlar çok hassas oluyor. Bu fırınlar her adam kullanamıyor hocam.
Ha.
İnsana biraz zor ama pidesi daha iyi oluyor.
Daha lezzetli.
Daha lezzetli oluyor, daha iyi oluyor.
Çatak altından çıktık da çıktık Malta'ya. Çatak altından çıktık da çıktık Malta'ya.
Espiyeli Mehmet Usta'nın pideleri öylesine lezzetli ki insanın aklını başından alıyor.
Acemi balıklar aman da gelmez o.
Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam ediyor.
Fatih Caddesi'ndeki meşhur Giresun kadayıfçısı özellikle tatlı sevenler için önemli bir lezzet durağı. Mustafa Bey, nereden çıktı bu kadayıfçılık?
Kadayıfçılık dedemden bize miras kalma. Dedem bundan 70-80 yıl önce Giresun içinde fırınlarda, ekmek fırınlarında Ramazan aylarında kadayıf üretilirmiş sadece. O dönemlerde kadayıfı küçük ocaklarda elde dökümle yaş kadayıf olarak üretirlermiş. Babam dedemin yanında yetiştikten sonra, askere gidip geldikten sonra bu yaş kadayıfı kuru kadayıfa çevirmiş. Türkiye'de ilk kuru kadayıfı üreten kişi babamdır. Daha sonra bu işini ilerleterek işte önümüzdeki bu yıllara kadar gelmiş durumdayız.
Kadayıfı, bizim kadayıfımız ince ve kuru olmasından dolayı, kendisine has lezzetinden dolayı Türkiye'de ve yurt dışında talep görmektedir. Ve buraya gelen yerli ve yabancı turistler buradan kadayıf almadan gitmezler. Eşe dostuna hediye olarak götürürler.
Peki bu kuru kadayıfla yaş kadayıf arasındaki fark nedir?
Şimdi kuru kadayıf 9 ay dayanma süresi vardır. Dayanma süresi uzundur. Yaş kadayıf en fazla 5 günde tüketilmesi gerekir. 5 günde tüketilmezse bozuluyor.
Mustafa Usta, bu hem fındıklısını hem de fındık ezmeli kadayıfı nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatır mısın bana?
Kuru kadayıfı tepsiye yerleştiriyoruz yarısını. Arasına kıyılmış fındık koyuyoruz. Üzerine tekrar kalan kadayıfımızı yerleştirip tereyağını dilimler halinde üzerine koyarak orta derece ısıdaki bir fırına veriyoruz. Fırında bir 15 dakika kızardıktan sonra çıkartıyoruz. Şerbeti ılık haldeki şerbeti üzerine döküyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz o şerbeti?
Şerbeti biz Giresun'un kendi köylerinde yetişen özel olarak besi ineklerden bir sütçümüz var. Ondan alıyoruz sütünü. Tereyağını da aynı o köy civarındaki Giresun'un köylerinden temin ediyoruz. Lezzetli olması açısından. Sütü önce alıp kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker de kaynadıktan sonra bir 10 dakika demlenmesi için kısık ateşte kaynatıyoruz. Demletiyoruz şekeri. Soğuk hale gelince, ılığa yakın soğuk halde gelince kadayıfımızı, fırından çıkardığımız kadayıfın üzerine şerbetini döküyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz kuru kadayıfı da yarım saat beklettikten sonra dilimler halinde kesip üzerine fındık unuyla süsleyerek servise sunuyoruz.
Peki bu fındık ezmelisini nasıl yapıyorsunuz?
Fındık ezmelisi de hazırlamış olduğumuz fındıklı kadayıfın içerisine özel hazırlanmış olan fındık ezmesiyle bir karıştırarak bir güzel yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra tepsimizin içinde düzeltiyoruz. Düzeltip aynı şekilde kesiyoruz dilimler halinde. Üzerine tekrar ilave fındık unu koyarak servise hazır hale getiriyoruz.
Peki Giresunlular daha çok fındıklı mı yiyor, cevizli fıstıklılara mı meylediyor?
Cevizli ve fıstıklı da çıkarıyoruz ama Giresun'da en çok fındıklı ve fındık ezmeli kadayıfı tercih ediyorlar. Bir de kullandığımız fındık Giresun fındığı olduğu için, diğer yörelerin fındığından lezzeti, özelliği ayrı olduğu için yani kadayıfla fındık birleştiğinde mükemmel bir lezzet çıkıyor ortaya. Yani insanlar bir yedikçe bir yiyesi daha geliyor. Burada çoğu müşterilerimizden duyuyoruz. Hayatında hiç kadayıf yememiş veya tatlıyı sevmemiş insanlar. Burada bu sütlü fındıklı kadayıfla fındık ezmeli kadayıfımızdan tattıktan sonra sürekli müşterimiz haline geliyorlar. Burada dükkanımızda yiyorlar, evlerine alıp götürüyorlar. İl dışına, yurt dışına arkadaşlarına hediye olarak gönderiyorlar. Bizim kadayıfımız sütle yapıldığı için yalnız dayanma süresi diğer kadayıflara, diğer tatlılara göre biraz daha kısa sürede oluyor.
Ama sütlü şerbet daha bir başka tat veriyor galiba.
Tabii biz hiç kesinlikle şerbetimizde su kullanmıyoruz. Su yerine süt kullanıyoruz. O süt buna ayrı bir lezzet, ayrı bir tat veriyor.
Hem fındık hem fındık ezmesi kuru kadayıfa çok yakışmış. Ortaya mutluluk verici bir tat çıkmış.
Giresun'daki lezzet durakları yolculuğumuz Süt Liman Karadeniz'in kıyısında sona erdi. Şimdi yeni rotalar çizme zamanı. Bakalım sizden gelen adresler bizi nerelere götürecek? Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolüstü lezzet durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.